Hımrin Gölü çevresindeki bölgelerin %70'inden fazlasına içme ve sulama suyu sağlayan en önemli su rezervleri olarak biliniyor. Ancak ard arda gelen kuraklık dalgaları ve azalan su salımları gölün su seviyesinde ciddi düşüşlere neden oldu ve göl tabanının geniş alanları kurudu. Yerel halk devam eden kuraklığın doğal kaynaklarının tamamen yok olmasına yol açacağını belirterek yetkililerden göle yeniden su verilmesini ve tamamen kurumasının önlenmesini talep ediyor.
احنا أهالي حمرين، هاي القرية الممتدة على.
Biz Himir'in halkıyız. Bu köy yaklaşık 10-15 kilometre boyunca göl kıyısına uzanıyor. Vallahi biz büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu yaz göl tamamen kurudu. Bizim geçimimiz balıkçılığa bağlıydı. Balık tutup öyle geçiniyorduk. Şimdi içme suyu da yok. Suyu tankerle satın alıyoruz. 1000 litrelik bir tanker 10.000 dinardan fazla tutuyor. Üstelik su içilecek gibi değil. Rengi maviye dönmüş durumda.
Gölgedeki su seviyesinin son aylarda ciddi şekilde düşmesiyle çevresinde hem çevresel hem ekonomik bir krize yol açtı.
يعني نطلب من المسؤولين أن يعيدون.
Yetkililerden göle yeniden su verilmesini, suyun salınmasını istiyoruz. Yazık, bu göl bizim için bir turizm alanıydı. Köyümüzün yüzüydü. Neredeyse her hafta ya da iki haftada bir buraya pikniğe gelirdim. Şimdi böyle kurumuş görünce gerçekten üzüldüm. Yazık, çünkü birçok insanın geçimi bu gölden sağlanıyordu.